Merhabalar. Bugün Türk Edebiyatı'ndaki ilkleri konu olarak ele aldım. Türk Edebiyatı'ndaki ilklerde en çok sorulanlar ve en çok sınavda çıkanları e, bu şekilde liste şeklinde önünüze getirdim. İlk olarak ilk özel gazete, ilk tiyatro eseri, ilk roman, ilk edebi roman, ilk tarihi roman, ilk realist roman, ilk köy romanı, ilk psikolojik roman, ilk tezli roman, ilk köy romanı, ilk atasözleri derlemesi ve ilk fable çevirisi olarak ele aldım. İlk özel gazete Tercüman-ı Ahval Şinasi'nin eseridir. İlk tiyatro eseri Şair Evlenmesi, bu da Şinasi'ye aittir. İlk roman Taşık Talat ve Fıtnat Şemseddin Sami. İlk edebi roman İntibah Namık Kemal'indir. İlk tarihi roman Cezmi'nin, Namık Kemal'in eseridir yine. İlk realist roman Araba Sevdası Recaizade Mahmut Ekrem. İlk köy romanı Karabibik Nabizade Nazım'ın eseridir. İlk psikolojik roman Eylül Mehmet Rauf'a aittir. İlk tezli roman Zehra Nabizade Nazım'dır yazarı. İlk köy hikayeleri Memleket Hikayeleri, yazarı ise Refik Halit Karay'dır. İlk atasözleri derlemesi Durubi Emsali Osmani, yazarı ise Şinasi'dir. İlk fable çevirisi La Fontaine'den, yazarı ise Şinasi'dir. Teşekkür ederim.